Videoya geçmeden önce yeni açılan Discord sunucumuza katılabilir. Burada keyifli avlar düzenleyip e, av oyunları hakkında önemli bilgiler vereceğiz. E, Discord linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Herkese merhaba. The Hunter Öğretici kanalına hoş geldiniz. Bugün The Hunter Classic'te Grizzly Bear yani Kuzey Amerika Bozayısı avı yapacağız. Ve yanımda Eren ve Yusuf var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyidir bakalım, ayı vuralım dedik.
İyi siz?
Hadi bakalım çıkalım yola. Hangi tüfekler aldınız?
Bende Scout var. yedi milimlik. Bir de ayrıyetten otuz sıfır altı var. Envanterde de White Herbie var.
Vay. Eren sen de?
Bende de yedi çarpı altmış dört ile yedi milim scoot var.
Öf. Ben de
Art, artı bir de poze var.
yeter. Yeter. Ben de kırk beş yetmiş Government'la Kar doksan sekiz aldım. Bakalım ayılar kış uykusundan çıkmış mı? Tabancaları çekin.
Tabanca elimde benim.
Tabancam yok benim ya, fakirim ben.
Sen elindekiyle de atsan da olur.
Bir dakika.
Aha.
Kaçıyor mu? Yok yok.
Yok, saldırıyor, saldırıyor.
Saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. Bekleyin, bekleyin.
Saldırıyor.
Kaçıyor mu? Yok. Ayağa kalktı.
Saldırıyor, saldırıyor. Ayağa kalk, siz de kalkın.
Geliyor.
Geliyor. Abi hayvan geleceğine pişman oldu.
Al bakalım, göster videoda.
Alalım bakalım. İlk Grizzly Bear'ımızı vurduk. İyi de postu varmış ha. Dişi. İlk ben atmışım, ikinciye sen atmışsın Eren.
He, bana saldırıyordu ya, korktum.
Güzel bakalım, devam edelim. Ha, sesi geldi, sesi geldi. Vallahi eminim bu sefer.
Gelirse bak.
Evet sağdan. Hır diye bir ses geldi sağdan. Onu ben de duydum.
Ha, izleri var. İzleri var. Eğilin.
Sesi geldi, evet, ayı yakınlarda. Ha, büyük ihtimalle.
Oğlum
Ayıyı gördüm, evet. Karşıda. Evet, bizi gördü. Uf. Güzel bir atış oldu.
Bir tane daha ayı var yalnız. Tek değil bu.
Güzel. Onu da takip alırız. Bakalım. Bu dişi miydi erkek miydi acaba?
Sensin.
Erkeğe benziyor.
Dişiymiş. Güzel. Bakalım öteki ayıyı takip edebilir miyiz? Ederiz ya. Şunun izlerini alalım da bu ayıyı takip edelim.
Ederiz de.
Bize üç yüz metre kala yavaşlasana. Yürüyerek ya.
Öyle yapacağım.
Ya da iki yüz, iki yüz elli. Takıl kafana göre.
Öf, manzaraya bak. Bir ekran görüntüsü alalım.
Çok güzel manzara.
Bayağı iyi. Evet. Ayı sanırım, o ayıyı gördük.
Evet ayı. Hazırsanız yapıyorum atışı.
Bakıyoruz. Oğlum hayvanın
Güzel atıştı.
hayvan hareket bile edemedi.
Tam ciğerini attım.
Helal.
Al sen istersen.
Al göstermek amaçlı.
Yok ya, al al sen.
Al neresineymiş onu şey yap.
Aynen sen göster bizi.
Değil mi? Bakalım bir de kaç metreden atmış.
Uzaktır.
Evet. Çok uzak değil. yüz, yüz yirmi lira fazla.
Yok vardır bir iki yüz.
yüz kırk dört metre. İyi güzel. İki ciğere yo karaciğere gelmiş, bir de sol akciğere gelmiş. İyi atmış.
Evet.
Güzel ayıydı. İyi atış yaptın ha. Helal olsun.
Eyvallah.
Evet.
Ay daha aşağıda mı kalıyor?
Yok yok. Burada. Gördük ayıyı. Buna Eren yapıştırırsın artık güzel bir atışla.
Ben göremedim.
Şu an tam baktığım yönde.
Açıklıkta mı?
A- aynen.
Ben
Gel bana doğru. Açıklığa çıkıyor. Evet, saldırıya geçti. Ayağa kalktı.
gördüm.
Eren geliyor.
Geliyor.
Oy.
Yıkıldı. Ben yanlış yere bakıyormuşum ya, görmedim işte.
Ben bir anda hırlamaya başladı yine. Baktım şaha kalktı gene ayı.
Şaha kalkarken atacaktım da eğildi ya.
Olsun olsun, yine iyiymiş ayı.
Al bakalım.
Oo, erkek üç yüz sekiz kilo.
Güzel.
Oo, doksan da para verdi. Güzel.
<clears throat> Bu son tam kapanış için çok güzel bir ay.
Aynen. Güzeldi.
Aynen.
Evet, bugünkü Grizzly Bear avımızın sonuna geldik. Ee, Yusuf, Eren, teşekkürler videoya geldiğiniz için.
Rica ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet, bugünkü ayı avımızın sonuna... <laughs> Ya oğlum dur dur ya. Bitirelim. <laughs>
Oğlum bugünkü deyip kalıyorsun, iyi misin? <laughs> Bugünkü... Hadi tamam, hadi ciddiyim şu an, hadi.
Hadi.